En son Gastro Afyon yapılıyordu. Biz daha önceden Gastro Afyon'la ilgili de e, belediyeye ilettik. Bize cevap verdiler. Bunları e, işte kurula sunacağız. Gastro Antep ki bunları söylemekten imtina ediyorum. Utanıyorum, kusura bakmayın ama yani bu saçmalıklar olduğu için hani Gaziantep'i atıp da Gastro Antep, yani bunu da yani biz bu gastro işlerini yapan bütün belediyelere, ki bunlar belediye destekli yapılıyor, ilettik yazılarımızı.
Gerçekten.
Hep bize cevap verdiler. Şöyle dediler. İşte ileteceğiz. İlet, iletmişlerdir ama değişen bir şey yok. Büyük ihtimalle değişen bir şey e, bilinçsizlik ve şuurluk, şuursuzluk hakim olduğu sürece olacağını da zannetmiyorum ben ama bizim amacımız şu olmalı. Bence insanları bilinçlendirmeliyiz. Ya şimdi evrensel e, şeylere bakıyorum hocam ben dünyada. Nedir ona? Örneklere. E, mesela e, Taste of Malatya diyebilirler. Mesela yani çok e, gastro diyen bir yer, bir etkinlik yapılan bir yer yok yani ülkede. Anlatabiliyor muyum? Yani yabancı ülkelerde.